Merhaba arkadaşlar. Bugün bulduğumuz ilk silahla win alacağız. Hadi videomuza geçelim.
Bu ne lan? Hadi güzel bir şey ver. A K M. Bir Bella dokunmadım. Aman Allah'ım cana bak.
Berra dokundu da Berra mermi
Ya! Botu!
Adama dokundu.
Kolum yok.
Geliyor.
Ver mermiyi.
<laughs> İki merminin nesini vereceğim? Silah boştu.
Benim A K.
Benim biri Barrel.
Lan sen onu bırak, yumruk yedim. Ben adam sen sanıyorum.
Ben yine aynı binaları alıyorum ha.
Benim ilk silahım A K'ydi.
Benim Barrel. Zaten başka silah bulamadım ki.
Ananı avradını. Evet, seçicilik yapıyorum.
Neye seçtin?
Pompalı geçtim. Pompalı ananı avradı, bir pompalı daha.
Ya alacaksın alacaksın.
Neyse bari pompalıya kaldık. İkinci silahla devam ederiz artık.
A K'de altı x sprey atabilecek misin?
Anasını bile ağlatırım.
Aha adamla karşılaşacaksın.
Bot lan bu.
Yok mu?
Araba var mı? Ya biz bu oyunlarda niye araba bulamıyoruz ya?
Arabamız yok ya. Şans yok şans. Milletin yüzüne kader güler. Bizimkinde tebessüm bile yok be. Aha lan araba. Sistem edin sistem. Bak denk geliyormuş. Lan senin adam kovalıyor.
Ana.
Bu kim?
Aa, öl, ölü sandım lan. Allah Allah.
Yeni arkadaşımız mı? Beni aldatıyorsun ha. Bununla mı lan? Ha?
O iyi bot çekiyorsun. Hemen, hemen direkt şuraya gideyim. Oraya adamlar gelir. Adam var ha.
Nerede? Bot.
Selamünaleyküm.
Bu?
Uçacağım buradan vur. Uçacağım bota, önümüz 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 önümüz. Oğlum nasıl ezdim lan ben onu?
Ben diğerini vurdum. Loot yapanı vurdum. Loot yapanı.
Adamı ezdim ha, fark ettin mi?
Aa ölmüş ya bu.
Ha, ezdim işte onu.
Aşağı, arkada ben loot, loot yapanı vurdum. Arkadaş var mı bakalım.
Tamam durdum.
Şurada şurada.
Sen nerede vurdun?
Aha işaret attığım yerde.
Senin işaretin gözükmüyor gözükmüyor. Bug'a girmiş.
Ha, tam uçma yerinde. Loot yaparken vurdum onu.
E tam ölmüş ya.
Yo. Ölmedi ki o. Daha gelmedi de gidiyor işte.
Hani?
Arkasında buranın bak.
La ben mi körüm ya?
Ya uçma yerinin arkasında.
Ha.
Ee, öleceğim. Ölme ya.
Biri geldi, biri geldi. Arkadaş geldi.
Biri indi, biri indi.
İn arabadan in, arabadan in. Çok iyi.
Gitti.
Arkadaşları atladılar aşağı. Helal olsun yine. Yine bırakmadılar. Lan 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 lan.
Süper kahraman inişi yapacak. Bak bak bak, izle, iyi izle.
Ne oldu ya?
Gidiyorum gidiyorum.
Lan nereye gidiyorsun? İki kere laf edelim.
Gidiyordum vallahi. Şunlar üç beş kuruş belki bir şey toplamıştır. En son vurduklarımız var ya.
Hı hı.
Bunlar yukarı çıktıydı.
Ya biz, bizi çıkmamış. Abi aç gözlüğün işte kötü görüyor musun? Loot yapıyordu ilk vurulan ha.
Beni, beni bunda bırak, sen ötekine git.
Zaten son
Araba. Onun avradını belim kırıldı. Belim kırıldı. Belim kırıldı az önce. İş. Düşmedi düşmediler.
kaç kişilerdi acaba?
Dört. Ya ben aslında şu yola çıkabilsem.
Benim araba gitti.
Ben bir yola çıkmayı deneyeceğim.
Abi adamlar bana fokuslanmış. Kafa çıkartmıyorlar bana.
Ben bir yola çıkmayı deneyeceğim. Şu ağacın oraya çıkarsam. Çok.
Ee, aa ağaç adam geliyor, ağaç adam geliyor. İki tane ağaçta.
Benim buradaki. Benim çıkacağım ağaçta.
Evet.
Ayva yedik ya. Adamlar bizden önce davrandı.
Yedi benden.
Benden de yedi. Abi A K ile dört x atamam ki.
A K ve dört x çok kötüymüş.
Arka mı geldi lan, ne oluyor?
Güzel yediriyor, helali var.
Sıkış, sıkıştık kaldık burada ya. Bir, bir gitti.
Atabiliyor musun bomba oraya?
Yok atmayacağım ya. Gelsin kurtarsın.
Ağaçta iki kişi onlar.
Tamam ağaçtaki birini aldım işte.
Birini aldım.
Andaç, buradakinin canı sıfır.
Hangisini?
Şunun.
Ha, kalkanlardaki.
Hı hı.
Son bir mi acaba?
Bilmiyorum da canı sıfır sıfır. Şu an kesin kit dönüyor.
Tamam. Açıldım. Oynuyor.
Yedi benden biraz daha yedi. Bana sıkıyorlar. İki, iki kişi bunlar.
Tamam. Oha, o zaman çok zor.
Bunlar iki kişi kalkanda.
Benim mermim bitiyor. Desene baştan iki kişiler diye.
Kime sıkıyor bunlar ya?
Bana. Biri nerede, biri nerede?
İkisi de kalkandaydı benim gördüğümde.
Araba, araba yok.
Biri yukarı ağaca geliyor. Tamam.
Bitti. La tekmiş ya.
Aa, bu adam bir mavi kıyafetli göründü, bir siyah kıyafetli göründü o zaman bende. Vallahi ben mavi kıyafet gördüm ya.
Hay Hay Batuhan yapacağın şey ne diyeyim. Ben de bileydim, rushlardım ben ona baştan. Ben bunları bir vurma vurmuşum o ananı.
Aha. Ana.
Arabaya bin, tamam mı? Bin. Ben binemedim. Sık.
Canı yok, canı canı. Neyle burada beni?
Bilmiyorum ki.
Benim için silah önemli. Benim mermim bitti. Ben sekiz attım, lazım değil değil mi?
Yok, neye takayım? Pompalıya mı?
McLaren mı gördüm ben burada?
Pompalıya mı takayım? Ne şey miyim ben? Arka sokaklar Ali mi? Drop'u nereye attı? Drop'u kaybettim.
beş kitim var. Ben devam etsin böyleydi herhalde. Geçmiş olamayız ya. Aha gördüm işte yolun sonunda.
Hangi?
W.
He.
Ama bunu da benzin az.
Adam var. Tepede de adam var.
Abi tepede de.
Ananı abi, benzin bitti, benzin bitti.
Yapma be. Drop'taki çektim ben.
Ananı avradını satayım.
Benzin gidip de oradan bitti. Hı? Arada sanki daha benzin vardı.
Vardı herhalde.
Ee?
E ben bastım gitmedi. Vallahi bastım ya.
Basın araba nasıl gitmez ya?
Gitmedi daha işte.
Aç lan kaydı aç. <laughs> Vara gidiyoruz.
Evet. Video yardımcı hakem uygulaması devrede.
İyi bir silah ver. İyi, ilk silahım neymiş? A K.
Allah çarpsın. Uzi çok iyi. O ne? Ağlamak istiyorum.
İkinci silahım ne?
M dört.
Mini.
M dört.
Tamam.
Buradan geliyor.
Abi önümüzde duvar yapacak. Gördün?
Hello.
Ay!
Mermi bitti. Meli mini A K. İyi. Şu an hemen var.
M dört Uzi. Bu Elvin ya.
Senin için kötü biraz da. Ben yine sekiz takabileceğim.
Niye Uzi ile Uzi ile M dört lan? Manyak mısın?
Ama doğru, benim için kötü aslında. İyi tararım.
Buraya şimdi akın akın ederler. Aha. Aha aşağısı.
Marked a location.
Gördüm gördüm. Orada şey vardı.
Birini baydım.
Tamam tamam, ben alırım, ben scope var.
Aa H S S var.
Hı?
H S S vardı. Tam şarjör bir çekeri buldu ya.
Sen uzaktan baydığın adam için mermi harcama ya. Ben scope var.
Bende var. dört x'e sıkıyorum ben. Koşuyor.
Koşuyor.
Ne var ya, ucu ucuna yırttı ha.
Şimdi ne yapacağım birader?
Aa arabayla. Tamam aldım.
Çok iyi. Ne olmuş, bu oyuna ikili mi girmiş bunlar ya?
Olabilir biz gibi.
Aha aha, adam gelmiş. Burada önünde bot herhalde.
Nereye?
Aynen.
Abi küsüne yukarı çıkası yok mu bugün? Araba? O atlasanız lan yukarı.
O kadar yedirdim ha.
Ayıp değil mi lan, arkadaşınızı bırakıp gittiniz?
Ya sen arkadaşlarını baydın mı?
Yok atladı. Düştü. Korkudan arabadan atladı.
Aha bir arabada.
Başkaları sıkıyor Batu.
Gördüm.
Buggy. O da çıktı neyse.
Baydım.
Tek miydi o sıkan?
Bilmiyorum da baydım. Ağacın arkasında.
Nerede var lan?
Şu da olabilir.
Marked a location.
Ya şu ya şu.
Marked a location.
Şimdi tam hatırlamıyorum.
Ha gördüm, tamam tamam bitirdim.
Ulan be kaç araba kaçırdık.
Vallahi bilmiyorum da veya giden oldu ya.
Bayağı giden oldu ya. Gel şunları lootlayalım. Çıkan olursa da olsun bu saatten sonra ne yapalım?
Yani bir tane burada var, bir tane ileride var. Başka yok herhalde.
He. Şunları kaçırdık şunları ya. Şurayı alayım mı yine?
<laughs> Uçuş parkuru mu? O alan büyük ya.
He.
Futbol sensi. Ama drop düşüyor arkamızdan.
Marked a location.
Benim işaretimi görüyor musun?
Şu an gözüküyor. A V M mi? Adaletini seveyim diyor ya. Araba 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 araba. Uaz uaz uaz.
Nerede? Öldü.
Tüttü be. Evlerde durdular da. Ne yapayım anasını satayım. Gemi. Arkana gemi geldi.
Buggy de geldi.
Bekle bekle. Buggy'e ses çıkarma. Hoppa.
O ev beni vurdu. Andaç kaya kaya. Gördün mü?
Geleceğim bir dakika. Hangi kaya? Önemli.
Yolun karşısına geçiyor. Bana geliyor. İki kişiler geliyorlar.
Harbi mi?
Aha.
Neyle?
Yürüme geliyorlar ya. Biri kayada. Biri yürüme geliyor. Birini var da arkadaşına dönsün.
Ha?
Birini bay arkadaşına dönsün kurtarmaya.
Yok şu an göremiyorum ki adamları.
Sana da deniyorlar işte. Adam bir de yelekten tek attı bana.
Gel.
Biliyor musun? Yürüme olarak gidiyor.
Bana başkası daha sıktı.
Bana da başka sıktı. Ev mi acaba lan?
Olabilir, olmayabilir.
Karşımızda araba mı var?
Gel.
Marked a location.
Ne yaptın? Buraya mı aldın?
Ha. Bak abi hissedip koyuyorum.
Aha gördüm adamı.
Nerede? Tepede.
Aha, böyle burada.
Marked a location.
İkiler.
O orada da var.
İkiler, ben bunlara bakmam.
Ha, biri baktan görünüyor.
Ben bunlara bakmam.
Ben deniyorum.
Dene. Sende ne? Senin sniper var.
Aa. Hayır bir kere daha.
Arkamız daha dolu, arkamız daha dolu.
Öldü.
Oh. Aha geldi. Ağaca geldi. Çekil oradan. Çektim onu da.
Abi sen baktan nasıl vuruyorsun? Ben baktan vuramıyorum. üç x attım. Abi onun adam gözümüzün önünde yok oldu.
Aha geliyor, görüyor musun adam? Düz koşuyor. Evet düz koşuyor.
Ama
Oha ne kadar yakın.
işte bu kadar be. İşte bu kadar be. İşte bu kadar.
Adam dediği enerji içeceği bu muydu acaba? Pıs diye.
O da olabilir ha. İşte bu kadar be. Başardı.
İyi ki mini bulmuşum ha. Uzi kullanmadın sen herhalde.
Yok, ben Uzi kullanmadım.
Sadece tek silah.
Hı hı.
Konsept değişti. Ben de hep mini kullandım.
Hasarımız işte gördüğünüz gibi bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.